Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın. İyi günler Merve ablacığım. Ben Hazal. 18 yaşında lise son sınıf öğrencisiyim. Hukuk fakültesini kazanmak istiyorum ve bunun için gerçekten çok çaba sarf ediyorum. Eğer benim yaş grubum varsa bilirler bu dönemin ne kadar zor olduğunu. Dershaneye yazıldım bu sene fakat biliyorsunuz ki pandemi yüzünden okula ya da dershaneye pek fazla gidemedik. Hemen hemen bir yıldır online eğitim mağdurlarıyız. Okul olarak da evden devam ediyoruz işte. Sürekli evde olma, değişen ruh halleri, aile baskısı, sınav stresi derken gerçekten çok bunaldım. Kendime kaçacak yer aradım ve sizi buldum. İyi ki de buldum. Acaba sonradan arkamdan konuşurlar mı diye düşünmeyeceğim. Tanıdıklarıma anlatılır mı diye dert etmeden şu an kafamdaki her şeyi yazmaya, size anlatmaya koyuluyorum. Çünkü benim yaşadıklarımı arkadaşlarım ya da ailem bilse emin olun şimdiye kadar hayatım kararmıştı. Eminim annemlerin vereceği tepkiler de hiç açıcı olmazdı. Ben şimdi size anlatacağım bu olayları. Bir sene öncesinde henüz reşit değilken yaşadım. Acaba anlatsam mı Susmayanlar kanalına? Biraz olsa içimi dökünce ferahlar mı içim diye düşündüm. Yaşımdan dolayı illaki yine yargılayan tek tük insanlar eminim ki çıkacaktır. Fakat aldırış etmek istemiyorum. Siz de etmeyin. Her zaman hayatınızda sizi kötü etkilemeye çalışan birkaç kişi olur. Onlara kulak asarsanız daha çok geriye çekerler sizi. 18 yaşında olduğuma bakmayın. Ben erken olgunlaşan insanlardanım. Zaten babamı küçük yaşta kaybettiğim için aşırı şımarık bir kız olarak sürekli pohpohlanarak büyümedim. Zorluklarla büyüttü annem bizi. Ama ben annemin istediği gibi bir kız olamadım. Yani öyle düşünüyorum. Normal, kendi halimizde yaşayan bir aileyizdir biz. Abim, ablam ve bir de ben geçinip gidiyoruz. Ablam okuyor. Annem ve abim çalışarak evi geçindirmeye çalışıyorlar. Babam öldükten sonra hayatımızı biraz düzene sokmakta zorlandık. Ama yine de bugünlere gelebildik. İyisiyle kötüsüyle babamsız 6. yılımızı geçiriyoruz. Babam hep bizim okumamızı isterdi. Mesleklerimizi elimize almamızı, erkek eline bakmamamızı isterdi. Kendi ayaklarımız üzerinde duralım, kimseye minnet etmeyelim. Abim erkek çocuğu olduğu için zaten babam hayattayken iş hayatına atılmıştı. Babam da üzerine durmamıştı. Ama ben ve ablama hep bunu derdi. Ablam babam ölmeden önce tıp fakültesini kazandı. Babama o sevinci yaşattı. Fakat ben yapamadım. Canım babam, benim üniversiteye yerleşemediğimi göremeden hayata gözlerini yumdu.
Her neyse işte, normal geçinip giden bir aile olduğumuzdan bahsediyordum. Benim arkadaş çevrem pek de annemin takdir etmediği insanlarla doluydu. Annem ne halt yediklerini bilmiyordu. Ama yine de anneler hisseder ya, onlarla arkadaş olmamı istemiyordu. Fakat ben arkadaş grubumdan çok memnundum. Bana gayet eğlenceli, kafa dengi insanlar olarak geliyorlardı. Ben Anadolu Lisesi'nde okuyorum. 11. sınıfa geçtiğimizde biliyorsunuz ki 5-6 ay kadar okula gitmeye devam ettik. İşte her şey de o 5-6 aylık süreçte oldu. Okullar başladığında sınıflarımız her sene karma olur. Bilenler bilir. Aynı seçmeli dersleri seçtiğimiz arkadaşlarımla aynı sınıftaydık. Fakat tanımadığım birkaç sima vardı. Onlar da bu sene okulumuza nakille yeni gelen çocuklarmış. Biri farklı bir liseden hocalarıyla anlaşamadığı için bizim okulu tercih etmiş. Yakışıklı bir oğlandı. Ben uzun boylu bir kızım. Kendimden uzun ve kalıplı bir çocuğu görünce birazcık hoşlanmadım değil. Neyse, işte zamanla konuşmaya, onu da kendi arkadaş grubumuza dahil etmeye başladık. Adı Kenan'dı. Kenan ve ben bir süre sonra özelden de konuşmaya başladık. İlişkiler nasıl başlar bilirsiniz. İlk başlarda arkadaş gibi olunur, daha sonra flört dönemi, en sonda karşı tarafın veya sizin ilanı aşk etmesiyle olan sevgililiğe kadar ilerler. Bizde de tam olarak böyle oldu. Bir aya yakın konuştuktan sonra Kenan beni sevdiğini, benimle sevgili olmak istediğini söyledi. Ben de tamam dedim. Hoşuma giden bir çocuktu ve ben de kendime göre çirkin olduğumu düşünmüyordum. Aynanın karşısına geçtiğimde gayet alımlı bir kız olarak görebiliyordum kendimi. Her neyse işte, ben ve Kenan sevgili olmaya başladıktan sonra sarmaş dolaş olmaya başladık. Kenan zaten ilk sevgilim değildi. Ama bu kadar hızlı ilerleyeceğimizi de tahmin etmemiştim. Aşırı güveniyordum ona. Bir gün okuldan sonra beni onlara davet etti. Evlerine gelmemi istedi. Annesi ve babası çalışıyordu. Biz de okuldan erkenden çıkma kararı verdik. Ben ilk önce kendi evime geldim, üzerimi değiştirdim. Anneme kızlarla bir şeyler yapacağımızı ve geç geleceğimize dair yalanlar söyledim. Annem de zaten böyle şeylere çok karışmaz. Tamam dedi. Hemen evden çıktım. Ama nasıl heyecanlıyım görmeniz lazım. İlk defa erkek arkadaşımın evine gidiyorum. Bir de onlara gittiğimden bizimkilere bahsetmedim. Hakkımda kötü düşünmesinler. Daha hemen şimdiden evine gidiyor diye düşünmesinler istedim. Neyse işte, ben evlerine gittim. Bayağı güzel bir ortam vardı.
Kenan beni yarı çıplak karşılamıştı. Ben birlikte film falan izleriz diye düşünmüştüm. Fakat işler pek de benim tahmin ettiğim gibi olmadı. İlk başlarda yemek yedik. Birbirimize espriler yaptık. Komik videolar izledik, sarıldık derken Kenan aldığı içkileri getirdi. Ben ilk başlarda içmek istemedim. Kendimi kaybetmekten korkuyordum. Fakat bir taneden bir şey olmaz diye düşünmeden edemedim. Daha bir taneyi içmeden Kenan yavaş yavaş bana sokulmaya, yanaşmaya başladı. O an yaptığımızın yanlış bir şey olduğunu biliyorsunuz. Alkolün de vermiş olduğu etkiyle ve hoşlukla tüm bedenim sıcacık olmaya başladı. Derken ilk birlikteliğimi de böylece Kenan'la yaşamış oldum. Her şey bana göre çok iyiydi. Tabii 17 yaşındaki bir kızın böyle şeyleri anlatıyor olması, özellikle de Türkiye gibi bir ülkede bayağı tepki toplayacaktır eminim. Daha sonrasında biz Kenan'la bir iki hafta kadar daha konuşmaya devam ettik. Beni sürekli eve çağırır oldu. Bir iki defa daha gittim. Fakat artık amacının sadece benimle birlikte olmak olduğunu, kendimi ilk defa gerçek anlamda bedenen ve ruhen kullanılmış da atılmış gibi hissettim. Zaten gerçekte de öyle değil mi? Pişman mısın diye soracak olursanız, evet, çok pişmanım. Sevdiğim bir insanla bunu yapsaydım ve yarı yolda bırakılmamış olsaydım kesinlikle pişmanlık duymazdım. Fakat olay buraya kadar gelince insan kullanıldığını düşünmeden duramıyor. Ayrıldıktan sonra böyle şeyleri düşünüp bocaladığım dönem ortada kalmış hissettiğim. Babam acaba hayatta olsaydı yüzüne nasıl bakardım diye düşündüğüm dönemler oldu. Ama iyi ki evde kalma fırsatı gün yüzüne çıktı ve kendimle yalnız kalıp acımı yaşayabildim. Kenan'ı da pandemi başladığından beri görmedim. Ne yaptığını bilmek, kendisini de görmek istemiyorum zaten. Ama akıllandım. Sadece ders çalışıp iyi bir insan olmaya, üzerimdeki bu yükü atmaya çalışıyorum. Bir daha bu tarz bir hata yapmak istemiyorum. Lütfen siz de beni yargılamayın. İnsanların hayatlarında yaptığı şeylerle onların üzerine gitmeyin. Unutmayın, hatasız kul olmuyor. Önemli olan o hataların farkına varıp bundan dönebilmek. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu itirafları, içerikleri insanlara sunduğunuz, kendini ifade edemeyen insanlara yol gösterdiğiniz, korkan insan... Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.